Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. Bugün arkadaşlar yumuşacık pamuk gibi bir Ramazan pidesi tarifi vereceğim. Çok güzel oldu, çok lezzetli oldu. Çok severek yedik. Umarım sizler de benim tarifimi yaparsınız, denersiniz. İlk önce arkadaşlar bir su bardağı ılık suyu yoğurma kabına alıyorum. Yarım paket maya ilave ediyorum ve eritiyorum arkadaşlar. Bir çay kaşığı kadar da şeker ilave ediyorum içine. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ettim içine. Bir su bardağı süt ve kontrollü bir şekilde beş su bardağı unu ilave ettim ve yoğurdum arkadaşlar. Hamurumuz birazcık yumuşak olması lazım arkadaşlar. Şimdi üzerini kapatıp yarım saat mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi tepsileri alacağım artık. İki tane pide çıkacak bu hamurumdan. Tepsiye aldım arkadaşlar. Elimi yağladım ve üzerini bastırdım. Pidelerimi açtım, şekillendirdim. Üzerinin sosu için bir tane yumurta sarısı, bir yemek kaşığı yoğurt ilave edip üzerine sürdürttürdüm. Ve elimle şekil verdim.
Şimdi yüz seksen derecede kızarıncaya kadar pidelerimi pişireceğim. Pidelerimi fırından çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikisi de harika bir şekilde kızardı. Üzerini kapatıp birazcık buharlaşmasını bekleyeceğim. Pidelerim pamuk gibi oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı üstü harika bir şekilde kızardı. Tam bir Ramazan pidesi. Şimdi biraz bölüp içinin dokusunu göstereceğim. İsterseniz sahurda yiyebilirsiniz. Yumuşacık, pamuk gibi bir pide tarifi verdim. Umarım severek, beğenerek izlersiniz. Sizler de benim tarifimi denersiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.